Büyük Yarış.
Kıpırdamadan dur. Evet böyle. Kıpırdama. Bana bakın, bana bakın. Adanın en iyi Hindistan cevizi dengeleyicisiyim. Hadi gidelim. Çekil çabuk yolumdan. Ah, numaramı rezil ettin.
Dergimi kum içinde bıraktın.
Şimdiye kadar gördüğüm en büyük Hindistan cevizini dengede tutuyordum. Hem de şu incecik çok zarif olan parmağımın ucunda.
Ha?
İki tanesini dengeleyemezsin.
Ne kolay. Eğitimli bir köpek bile yapabilir.
Ver şunları. Kaybetmeye hazır ol. Hindistan cevizine ilk varan kazanır. Tamam, evet. Hazır, başla. Hey, hile yok. Yarışı kazandın ama nedenini biliyorsun.
Evet prenses, hile yapmış olmana rağmen ben kazandım çünkü senden hızlı koşuyorum.
Sebebi ben söyleyeyim. Çünkü yarış benim için çok kısaydı.
Kısa mıydı?
Bana gereken şey mesafe.
Mesafe mi? Peki, istediğin olsun. Buradan denize kadar yarışmaya ne dersin?
Çok basit.
Pekala. Bütün adanın etrafında bir yarışa ne dersin? Bir maratona.
Maratonda ne?
Hiç bitiremeyeceğin çok uzun bir yarış.
Yanlış. Benim kazanacağım ve senin bitiremeyeceğin bir yarış.
Kabul. Bir maraton istedin ve alacaksın.
Şimdi ne yapıyorsun?
Antrenman.
İyi ama hiçbir yere gitmiyorsun.
Kazanmak istiyorsan çok çalışmalısın. İçinden bir ses dur sersem dese bile devam etmelisin. Bunun aptalca ve acı veren bir şey olduğunu bilsen bile yine de devam etmelisin.
Hiç mantıklı değil.
Çalışmadan zafer kazanılmaz.
Çalışma kısmını ben almayayım.
Görüşürüz.
Çok garip bir kız bu.
Merhaba.
Neden koşuyorsun?
Maraton için hazırlanıyorum. Sen de koş. Diğer yarışmacılarla arama açıp en önde koşmaya başlayınca sen de beni arkadan seyredersin artık.
Maraton. İlk ve gerçek asil yarış.
Kim kazandı?
Yunanlılar.
Hepsi mi?
Hayır, bir tanesi ve kazandıktan sonra da öldü.
Aa, çok kötü.
Belki ama onlar giderse ben de giderim. Atina bekle. Geliyorum.
Merhaba baba.
Vay, ne haber canım? Av peşinde mi koşuyorsun evlat? Demek aile geleneğini kabul edip yaşatmaya karar verdin. Aferin sana.
Hayır, öyle değil. Ben maraton için hazırlanıyorum.
Maraton mu? Bence tam bana göre.
Aa, burada ne işin var? Kış! Hadi kış diyorum sana. Mutfağıma evcil olsun olmasın hiçbir hayvanın girmesine izin vermem. Seni bir güzel pişirmeden buradan gitsen iyi olur. Git diyorum.
Oho, iyi görünüyorsun hayatım. Sen bu mükemmel vücut yapınla eminim yarışı kazanırsın.
Ah, teşekkür ederim. Neyi?
Maratonu. Yunanlılara özgü bitmez tükenmez bir koşu. Yarın başlayacak olan bir yarış. Ben devamlı antrenman yapıyorum ama senin kazanacağından eminim. Ceylan kadar hafif, bir çita kadar hızlı ve sabah kahvaltısından daha taze görünüyorsun bir tanem.
Oysa ben kendimi tavukları kovalamaktan daha çok yemek artığı gibi hissediyorum.
Tek eksiğin biraz antrenman Marge. Eğer biraz çalışırsan sen kazanırsın.
Ne oldu? Nedir bu?
Maraton.
Ha, hayır, maraton deme. Biliyorsun ben asla koşmam ve terlemem canım.
Öyle deme, birkaç kilo verirsin.
Demek fark ettin. Hep o leziz yemekler yüzünden.
Ama sezonun en önemli olayını kaçıracaksın. Herkes orada olacak.
Antrenmanmış. Buna hiç gelemem ben.
Ve yakında elde etmiş olduğum bir sürü başarının yanına bir de maraton birinciliği unvanını ekleyeceğim. Beni serinletir misin? Bütün bunlara ne oluyor? Herkes nereye gidiyor?
Buna antrenman denir. Kazananlar hep bunu yapar.
<laughs> Çok faydalı.
Sen de katıl.
Sanki duvara çarpmış gibiyim. Zayıfladım mı?
Antrenman, antrenman, bu kadar çalışacak ne var sanki? Önemli olan kazanmaktır. Nasıl kazanacağız? Aa, ne kadar şirin. Demek sen de yarışa katılmak istiyorsun. Olur ama bence ortada şöyle ufacık bir sorun var sanırım. Sen bir kaplumbağasın. Sen ne yapıyorsun?
Hareketle kas arasındaki kesin dengeyi bulmaya çalışıyorum.
Ne?
Tek yapmam gereken F'nin değerini bulmak.
Hayır. Sen bu şeyin üstünde neden koşuyorsun?
Antrenmanı senin yerine yapan gizli teknolojik bir silah. İşte bunun sayesinde maratonu kazanacağım. İzninle. Şimdi gidip keçiyle ilgilenmeliyim.
Heh, güzel. Bu ne işe yarıyor? Hayatımın yarışını kazanmak için uğraşıyorum. Bu bir keçiyle ilgileniyor. Aa, İmdat! Ay, ay biri bana yardım etsin. İmdat, imdat Lancelot yardım et, imdat. Aa, olamaz. Aa! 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 Sağ ol Lancelot, çok teşekkür ederim.
Pekala millet. Artık bu işi bitirelim.
Koşucular yerlerine. Hazır.
Ay dur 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 bekle, hazır değilim. Hangi ayakla başlamalıyım?
Hiç fark etmez. Seç birini.
Hazır.
Lanet olsun, sol sağ sol olamaz, çok fazla seçenek var.
Yerdekini seç sen de.
Başla.
En iyi erkek, kadın, hayvan ya da her neyse kazansın işte.
Bana bakın, kazanıyorum, kazanıyorum, yaşasın! Hey, neler oluyor?
Sanırım adım atacak gücün kalmadı ve ben seni geçiyorum.
Aa, ben daha ısınıyorum. Aa, canım yandı.
Korktuğum başıma geldi işte, terledim.
Yıldızlara uzan Wendell. O fazla kiloların eridiğini görüyorum.
Sağ, sağ, sol, sağ. Dikkatli gitmeliyim. Ay.
Bu dalgıç aleti de ne böyle?
Elektrolit. Pozitif ve negatif iyonları ayrıştırmak gerekiyor.
Evet, haklısın. Bunun yanında bacaklarını da çalıştırsan.
Yuhuu! Yaşasın, kazanıyorum, kazanıyorum. Aa, aa, harika. Aa! Au, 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 olamaz. Ay, ay, ay. Hadi de, hadi yürü. Yürü dedim.
Hey, hile yok dedim.
Evet, yine kazanıyorum. Hadi de. Sersem domuz. Bundan daha hızlı koşamıyorsan gidip salam ol.
Bu çocuğu gerçekten sevmiyorum.
Şimdiye kadar eminim 2 kilo vermişimdir.
Çek beni baba.
Bundan eminim.
Sana beni çek dedim.
Ay, ben bittim artık. O bir iki Hindistan cevizini yemeyecektim. Yoksa daha mı fazlaydı?
Harika. Çok teşekkür ederim baba. Şimdi ne yapacağım?
İyi misin tatlım? Rengin morun çok değişik bir tonuna dönüşmeye başladı da.
Hay aksi şeytan. Hey, iyiyim. 20 kilometre daha koşarım ben. Ah, ben biraz nefesleneyim mi?
Hayatım, bence ağır bir kalp krizi geçiriyorsun.
Bazen işi kendi başına halletmen gerekir.
Benzin bitti.
O zaman depodan kurtul. Oturmam için koltuğa ihtiyacım var. Hatta tahta.
Bak, devam edemem. Yapamayacağım.
O zaman yapacak birini bulmalıyım.
Hey! Sen ne yapıyorsun? Düş üstümden asalak, hile yok.
Hile yapmıyorum, kazanıyorum.
Sen hep kaybetmeye mahkumsun.
Gittiğin yere dikkat et, hey önüne bak. Aa! Aa, bunu neden yaptın? Kazanıyordum.
Sen gözlerimi kapatıncaya kadar ben de öyle sanıyordum.
Kapamadım. Tek yapmam gereken sen bitiş çizgisinden geçmeden sırtından atlayıp sonra da yarışı kazanmaktı. İnan bana bu yarışı kazanmam işten bile değildi.
Senin tek yaptığın sırtıma binip benim gözlerimi elinle kapatmaktı.
Mızıkçı seni.
Asıl sensin.
Mızıkçı mızıkçı mızıkçı.
Baksana Lu.
Ne? Lancelot, harika. Kaplumbağaya yenildim.
İşte yavaş olsan da devamlılığın varsa her yarışı kazanacağının ispatı. Yeter ki haddini bil ve hiç vazgeçme.
Çok doğru tatlım.
Hayır. Bu bize sırtındaki asalak elleriyle gözünü kapatmayıp seni ağaca toslatmazsa her yarışı kazanabileceğimizi öğretti.
Yeniden diyete başlıyorum. Hemen yiyorum.
Ormanda koşmak bana çok iyi geldi. Bir tur daha atmak isteyen var mı?
Biraz otur ve nefesini kontrol et.
Aferin sana.
Tebrik ederim Lancelot. Milyon dolarlık sözleşmeler seni bekliyor. Mama kutusunda fotoğrafın ve kaplumbağalar için senin adına yapılmış koşu ayakkabıları.
Onu ben istiyorum.
Gelecek seneki maratona kadar bekleyeceksin. Gelecek sefer koşsan iyi olur.
Prenses mi koşacak? Asla. Gel Lancelot.
Life's a helicopter, nowhere to stand. Up and down, in and out, where do I land? Life's an ornithopter, Michelangelo, try and make it go. Whoa! Life's an ornithopter, Michelangelo. Whee! Flip and flap, flap and fly, try and make it go. Oh, no! Life's a helicopter, nowhere to stand, where do I land?